Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mexaniki.
Ben de muhafız. Ben Yazel.
Bugün İklima ve Yazel'le Royal Pass seçim sandığı açılımı yapacağım. Bakalım kaç Royal Pass puanımız var? 1248 puanımız var. Ayrıyetten buradan süper puan görevleri kısmından da 100 UC'ye ayrıyetten Royal Pass puanı satın alacağım.
Bir şey, biz açılım şey mi yapıyorduk?
Evet, Royal Pass sandığı açılımı yapacağız.
Ha, ben de öbür videolardan sandım.
Ha, yok. Bak şimdi ilk defa açacağız hep beraber.
Tamam. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Şimdi toplamda 2248 puanımız var. Şimdi öncelikle ban hakkımızı kullanalım. Şimdi ücretsiz 5 öğe çıkarma hakkımız var. Destansızlardan hiçbirini çıkartmıyorum. Buradan da olan eşyayı banlıyorum. Ayrıyetten bakalım ne çirkin. Şu çanta süsü. Buradan olan eşyaları banlamaya çalışıyorum. Şu an ücretsiz ban hakkımı kullandım. Şimdi özel AG ile ban atacağım. Çanta süsü gereksiz. Yani olan eşyalara ban attım buradan. Şimdi bakalım buradan. Saç çirkin. Ayrıca başka banlayacağım bir şey göremedim. Yani çok fazla güzel eşya yok zaten. 1200 AG'ye banlamamızı yaptık. Şimdi haydi bismillah. Bir onlu iklimi açsın. Önce büyük onlu.
Ha, büyük mü?
Hı.
Ben tekli anladım.
Yok, onlu açacağız.
Ben de açacağım mı?
Kalan puanlarımızı tekli açarız. Gerekirse UC'ye basarız. Şimdi birazdan da sen açacaksın Yazel'cim.
Ben
Bir dakika.
sonra ben de sıra.
Bakalım burada dördüncü çanta süsümüzü kazandık. Buradan levye kazandık. Hiçbir şey yok.
Gümüş var.
Şimdi bir onlu da Yazel'cim sen aç. Bak buraya basıyorsun.
Tamam.
Bas. Haydi bakalım Yazel ne çıkartıyor.
İnşallah güzel bir şey çıkar ama.
Amin.
<gasps> Aa, dua ettim kabul oldu lan.
Suratsız palyaço seti. Ayrıyetten paraşüt. İkinci paraşütümüz. Delta Team'in maskesi ve ölümcül orak. Yazel daha güzel şeyler çıkarttı.
Ben gidiyorum ya.
Şimdi <laughs> tekli açacağız. İklimacım aç bakalım tekli.
Tekli mi?
Çünkü puanımız kalmadı. Şimdi iklimi açtı. Birazdan Yazel açacak.
Bu sadece UC olanlara mı geliyor o puan?
Royal Pass açanlar. Royal Pass puanı biriktiriyor ya. Öyle açıyor. Bas bakalım Yazel.
İnşallah güzel bir şey çıkar ama.
Amin.
Öyle deyince daha çok güzel şeyler çıkıyor.
Hadi bakalım. Gümüş.
Bö.
Hadi bakayım.
Gerçekten İklima'nın dediği gibi bö.
Yani çok fazla uca basmayı düşünmüyorum. Önümüzdeki sezon daha güzel sandık gelecek.
Be.
Aç bakalım, yeniden bas.
<coughs> Yine be oldu.
M18 Royal Pass sandığı içeriğini paylaştım. Kartlar kısmına ekleyeceğim. M18 Royal Pass 1.50 seviye ödüllerini de paylaştım. Onu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım yeniden de.
Bunu sonra sen bassana.
Tamam, hadi bir de ben deneyeyim.
Senin şansın daha iyi oluyor. Bir kere düşünsene. Sen bunu bir iptallesene.
Tam atılan davetleri sevmiyorsun da iptal edemem, olmaz. Haydi bakalım. Ben de gümüş çıkarttım.
Ya niye?
Hadi.
Senin şansın hep iyi oluyor da şimdi kötü oluyor? Bunu niye açıyor?
Karşımıza gelen herkes seçkin. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Tamamdır.
Niye?
Dur Yazel'cim.
Karşımıza gelen hepsi seçkin. Neyi açıyorsun?
Hadi.
Sağda bak adam.
Çıkanları görüyorsunuz. Size neler çıktı yorumlar kısmına bekliyorum.
İleride sağda.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu iki tatlı bebişleri de kırmazsınız herhalde. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size neler çıktı? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum.